Conk Bayırı'nın cenubundaki 261 rakımlı tepeden sahilin tarassut ve teminine memuren oralarda bulunan bir müfreze efradının Conk Bayırı'na doğru koşmakta, kaçmakta olduğunu gördüm. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Nerede dedim. İşte diye 261 rakımlı tepeyi gösterdiler. Filhakika düşmanın bir avcı hattı 261 rakımlı tepeye yaklaşmış ve kemali serbestiyle ileriye doğru yürüyordu. Şimdi vaziyeti düşünün. Ben kuvvetlerimi bırakmışım. Efrat 10 dakika istirahat etsin diye. Düşman da bu tepeye gelmiş. Demek ki düşman bana benim askerlerimden daha yakın. Ve düşman benim bulunduğum yere gelse kuvvetlerim pek fena bir vaziyete duçar olacaktı. O zaman artık bunu bilmiyorum, bir muhakeme-i mantıkiye midir yoksa sevki tabiiyle midir bilmiyorum. Kaçan efrada düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bağırarak askerlerime süngü taktırdım. Yere yatırdım. Aynı zamanda Conk Bayırı'na doğru ilerlemekte olan piyade alayıyla Cebel bataryasını yetişebilen efradının marş marşla benim bulunduğum yere gelmeleri için yanımdaki emir zabitini geriye saldırdım. Bu efrat süngü takıp yere yatınca düşman efradı da yere yattı. Kazandığımız an bu andır. Bu öyle alelade bir taarruz değil. Herkesin muvaffak olmak veya ölmek azmiyle harekete teşne olduğu bir taarruzdur. Hatta ben kumandanlara şifahen verdiğim emirlere şunu ilave etmişimdir. Size ben taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar kaim olacaktır. Mütekabil siperler arasında mesafemiz 8 metre. Yani ölüm muhakkak. Muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulmamacasına kamilen düşüyor, ikincidekiler onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar şayanı gıptayla ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor ama en ufak bir fütur bile göstermiyor. Sarsılmak yok.
Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebesi'ni kazandıran işte bu yüksek ruhtur.
<laughs> İşte bunlar muhtarın çok hoşuna gidecek. <laughs>
Vatan toprağına sahip çıktınız. Bütün iç ve dış düşmanlardan korudunuz. Cehaletten ve geri zihniyetten sakınınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Elini sıktı Nazlı abla. Bu elinde değil mi? Hı hı. Ne düşünüyorsun Nazlı?
Yapacak ne çok işimizin olduğunu. Ona layık olmak için daha çok çalışmalıyız.
Hala yaşadıklarıma inanamıyorum.
Ne yalan söyleyeyim ben de. Aynı rüyayı görüyor olmayalım.
Olabilir.
Nevzat Bey, burada mıydınız? İyi misiniz?
Teğmenim, sende bir şey var.
Bana teğmenim deme Yunus.
Ağzım alışmış bir kere. Nevzat mı diyeyim teğmenim?
Bana teğmenim deme dedim Yunus, anlamıyor musun? Dediklerimi duymuyor musun Yunus?
Ben...
Ben askerlikten atıldım Yunus. Bunu sürekli yüzüme vurmak zorunda değilsin. Kusura bakma Yunus.
Kusurluk bir şey yok.
İzninizle. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Ben istemez miydim paşanın elini sıkmayı? Göğsüme madalya takılmasını. Ama olmadı. Hayat fenası vurdu beni.
Sen bizim için...
Boş ver Yunus. Boş ver. Moral vermene gerek yok. Olan olmuş bir kere. Olan olmuş.
Yine de tanımadığınız birini çiftliğe almanız doğru değil.
En azından bir sorup soruştursaydınız.
Ben dedim almayalım diye.
Çukurca köyünden ha? Adı da Selahattin. Şunu bir araştır Yunus.
Baş üstüne.
Savaşta bütün ailesini kaybetmiş Cemal abi. Kimi kimsesi yokmuş.
Onu sokağa atamazdık Cemal. Zaten iş bulunca gidecek.
Demek buradasınız. Mektepten kaçmak neymiş göstereceğim size. Hı?
Bırak onu, mektebe gidiyoruz biz.
Sus yalancı. Zaten kaç gündür ortada yoksunuz.
Yalan söylemiyor.
Sen de mi buna uydun ha?
Babama söyledim, yeni açılan mektebe yazdırdı beni.
Ne? Demek senin de aklına girdiler, bana bak. Yarın mektebe gelme, senin kulağını sündürürüm.
Bekir Efendi! Sakın teşebbüs etme. Hadi çocuklar gidin mektebinize. Hadi koş!
Sana ne oluyor? Sen ne karışıyorsun?
Çocuklara ettiğin zulüm yeter artık Bekir Efendi.
Haddini bil. Ne efendisi? Efendilik senin peşinden gittiğin adamlara yakışır.
Hala anlamadın mı?
Ne anlayacakmışım?
Artık mektebinde talebe kalmadı. Talebesi olmayana hoca denir mi?
Uğraşma benimle, uğraşma. Yoksa külahları değişiriz ha. Tövbe tövbe.
Koskoca arazi bir kişinin elinde. Bu ne demek? 100 kişi onun için çalışıyor demek. Yani 100 kişi fakir demek. Bir kişiyi zengin etmek için hem de. Bu sömürü düzeni demek. Bu haksızlık, eşitsizlik demek. Ağalık düzeni yanlış demek değil mi? Şimdi yanlış olan değişmeli. Ağalık silinmeli bu ülkeden. Toprak eşit bir şekilde Oo. Biz de burada böyle.
Ne oldu?
Dinlemiyorsun beni. Boşuna konuşuyormuşum.
Dinliyordum.
Dinlemiyordun.
Tamam, dinlemiyordum. Düşünüyordum çünkü.
Düşünüyor muydun?
Hı hı.
İçimden diyordum ki, Nevzat ne kadar umutlu, ne kadar meraklı, dopdolu biri diyordum. Nereden buluyor bu gücü diyordum. Bunca bilgiyi nasıl tutuyor kafasında? Gelecek zamanları hayal edebiliyor. İnsanlara faydalı olabilmek için çırpınıyor diyordum.
Ama insan zaten böyle olmalı.
Senin güzel yanında bu zaten. Herkes senin kadar iyi, senin kadar fedakar sanıyorsun. Sabaha karşı kapının altından sızan ışık gibisin. Sonra birden ışığa boğuyorsun etrafı. İnsanın gözü kamaşıyor. Sen hiç karşılık beklemeden kendini adayacak kadar fedakar birisin madem, ben de bir iyilik yapacağım sana.
İyilik mi? Bana.
Akşam bize gelir misin? Yemeğe.
Emir büyük yerden. Geleceğiz mecburen.
Hı hı. Hoşça kal.
Yani bunların hepsi benim için mi?
Tabii ki senin için.
Şöyle buyurun baş köşeye.
Buyurun.
Şöyle özel konuğumuzsun.
İnan be Nevzat, bu masayı senin için donatmışlar ha. Hayır, hani hep bulgur pilavıyla ayran olur ya, öyle zannetmiştim ben.
Bulgur ucuz da ondan sanki bilmiyor.
Vallahi biz de anlamadık Nevzat.
Ablama bir şeyler olmuş. Abla? <laughs>
En çok sevdiğin hangisi söyle.
Şu var ya, ortadaki.
Hı hı. Sarma.
Sarma.
Evet. Başka?
Şundan, hemen arkasındakinden.
Otlu börek.
Ver bakalım.
İki dilim yeter mi?
Ha, yeter.
Hiç bize soran yok. Evin erkeği o mu ki? Bendim hani.
Aa, al bakalım evin erkeği. Hepsi bitecek.
Kızlar müthişsiniz. Hepinizin eline sağlık.
Elimizi bile sürmedik.
Ablam hepsini tek başına yaptı.
O vakit Ayşe'nin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim Ayşe.
Afiyet olsun.
Ancak sebebini hala anlamış değilim.
Dağdan beni kim kurtardı? Senin için ne yapsam yetmez Nevzat. Kervan geçmez yerlerde, karanlığın ortasındaydım. Sen koşup geldin. Ölümlerin karşısına çıkıp da geldin. Sen olmasaydın belki şimdi ben de burada olmayacaktım. Senin için ne yapsam az.
Yemekler soğusun mu istiyorsunuz? Hadi davranın, hadi.
Börek de nefis olmuş.
Üzüm şırası getirdim, sen seversin.
Sağ ol.
Nevzat, Nazlı çok zor bir işin altına girdi. Mektep hususunda.
Ya, öyle.
Kim inanırdı o metruk binadan sağlam bir mektep çıkacağına?
Evet, haklısın.
İnsan kendini bir şeye inandırırsa, yani o işin olacağına inanırsa, bir de çok isterse, olmaz mı Nevzat?
Ayşe, sen bir şey mi demeye çalışıyorsun?
Ben de seni sevmek istiyorum Nevzat. Olacağına inanırsam, Nazlı'nın mektebe inandığı gibi, elimden geleni yaparsam, kim bilir belki ben de başarırım.
Zorla olmaz bu işler.
Zorladığımı kim söyledi? Benim hislerim, yani sana karşı hislerim, mektebin o metruk halinden daha kötü değil ki. Tamiri daha kolay.
Ayşe, olmaz o dediğin. Yani böyle sevilmez. İçinde yoksa yapamazsın.
Neden olmasın? Böylesi daha yüce değil mi? Sevgimi hak eden biri var. Ben de ona kendimi adamak istiyorum. Bunu başarabilirim Nevzat. Böyle sevmenin nesi yanlış? Sevgime senden daha layık biri yok. Yani denemek istiyorum Nevzat. Bu benim için bir imtihan. Denemek ve başarmak istiyorum. Hı?